Mal mısın? Mal mısın?
Ben bir malım, evet ben bir malım.
Kanka yemek yapmayı
Benim I Q'm yirmiden aşağı. Ne yapacaksın şimdi? Evet ben bir gerizekalıyım.
Kuru ekmekle beş gündür besleniyor gerizekalı. Beynine kan gitmiyor amına koyayım.
Evet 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 ne yapacaksın? Anne jelibon yok mu ya? Karnım acıktı. Saat üç. Anne gelirken on beş tane jelibon, iki paket bubblegum, on dört tane Pringles alabilir misiniz? Acaba akşam atıştırmalım.
Harbi sorunları var ya.
Öyle bir şey ağzımdan çıkmadı bugüne kadar. <laughs> Nasıl sallıyor?
Geçen jelibon yedin mi onu?
Kanka at bakayım bana o. O sizin lehinize vermiş aslında hakim. Üçüncü fıkrası ikinci mısrasına göre size göre şey olması lazım. Beyler eter yok işte.
Efendim ne diyordun?
Oğlum İlker sen mal mısın lan?
Evet malım. Malım Umut. Mal diyorum. Niye tekrar sorup duruyorsun? Yoksa sen mi malsın? Malım birader malım. I Q'm yirmi. Ne yapacaksın?
Şimdi Allah Allah.
Wow.
Bro.